Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok sosyal yardım ve nakit ödemelerden faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Arkadaşlar en önemli konulardan biri aile destek yardımı. Sizler bilgilere aile.gov.tr'den erişebilirsiniz. Ben de sizlere resmi kaynaklardan bilgileri aktarıyorum. Siteye girdiğinizde bakın aile destek programı var. Duyurular kısmından bunun üzerine bir kere tıklayın arkadaşlar. Konu şu: aile destek yardımı devam edecek mi? 12 ay süreyle biliyorsunuz veriliyordu. Açık söyleyeyim, ben devam edilmesini çok istiyordum. Çünkü kanalımda 10 binlerden fazla aile destek alan arkadaşlarımız var. 3,5 milyon aile destek alan aile var. Onun için ben devam edilmesini çok istiyordum. Tabii ki vatandaşlık maaşı çok güzel. Ama ayrıyetten aile destekle devam edilseydi süper olacaktı. Arkadaşlar bazı site ve haber kaynaklarında devam ediyor. Yeni başvuru gibi içerikler var. Bunu bana Instagram'dan soruyorsunuz. YouTube'da yorum yapıyorsunuz. Hayır, devam etmiyor. Bakın resmi sitede de duyuruldu. 12 ay süreyle bitti. Bizim istediğimiz şu: bayram öncesi bu paranın yatması. Bazı yorumlarda geçen biliyorsunuz gündem olmak için bakana ilettik Twitter'da. Öne alınsın paramız öncelikle yatsın diye. Bazı kişiler şunu yazmış: ha bayramdan sonra ha önce diye. Arkadaşlar aile destek alan kişiler ihtiyaç sahibi kişiler. Önce yatması en azından bayram ihtiyaçlarının giderilmesini sağlar. Bu arada çocuk yardımı var biliyorsunuz. Bakın 650 TL ekleniyordu. En düşük de 350 TL idi. Elektrik ve çocuk yardımıyla beraber güzel bir ödenek oluyordu. Arkadaşlar aile destek bitse bile elektrik yardımı çok eski bir sosyal yardım içeriğidir. Çocuk yardımı da eski bir sosyal yardım içeriğidir. Bakanlık bu ikisini birleştirmişti. 3 yardımı bir arada alıyorduk aile destekle beraber. Yine devam edecek. Ek ödemelerde problem yok ama bittikten sonra tekrardan bakanlık açıklama sağlayacak. Başvurular nasıl yapılacak? Daha öncesinde elektrik yardımı biliyorsunuz gidip vakıflardan yapıyorduk. Çocuk yardımı yine nasıl yapılacak? Şu an E-Devlet'ten yaptık biz bunları. Ama yeni kaynaklar açıklandığında, yeni bilgiler açıklandığında sizlere duyuracağım. Bu arada bizler örnek veriyorum paralar erken yattı ya da vatandaşlık aile destek alanlar vatandaşlık maaşı alacak. Örnek veriyorum. Bu gibi hızlı bilgileri Instagram hesabım var, açıklama kısmına ekleyeceğim. Direkt beni Instagram'dan da takip edip hikayelerden hızlı bir şekilde bilgilere erişebilirsiniz. İki tane gündemimiz var bu arada, onu da hemen ileteyim. Bir, aile destek yardımı hashtag'imizi yaparak lütfen bayram öncesi yatsın diye yazalım. İkincisi de vatandaşlık maaşı bizlere, yani aile destek alanlar vatandaşlık maaşı otomatik yatsın diye. Temmuz'a kadar bunları dillendirmemiz gerekiyor. Özellikle vatandaşlık maaşını. Arkadaşlar hemen kısaca videoyu bitireyim. 1. Aile destek devam etmiyor. Bakın sitede de yazıyor. 2. Elektrik ve çocuk yardımı yine alacağız. Onda problem yok. Yeni başvuru içerikleri olduğunda ben sizlere anlatacağım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Beni takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.